BFZ Türk ekranlarından mutlu günler sevgili izleyenler. Ben Berna Koç. Saatlerimiz 13'ü gösterirken günün gelişmeleriyle karşınızdayız. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi meydana gelen helikopter kazasında hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Reisi ile birlikte Dışişleri Bakanı'nın da aralarında bulunduğu helikopterdeki tüm yolcuların öldüğü öğrenildi.
İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi helikopter kazasında yaşamını yitirdi. Azerbaycan'dan kalkan helikopterde İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Tebriz Cuma İmamı Ayetullah Ali Haşim ve Doğu Azerbaycan Eyalet Valisi Malik Rahmeti vardı.
Abbas ki yanında vardı, ona yolladı.
نه این دقیق دقیق مختصات اینه. وایس.
Helikopter, Doğu Azerbaycan eyaletindeki dağlık arazide kaza yaptı. İranlı yetkililer helikopterde bulunan Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Helikopterin ise Amerikan yapımı Bell 212 model olduğu kaydedildi. Arama kurtarma ekipleri saatlerdir kazanın olduğu bölgeye ulaşmak için çabaladı. Çalışmalar havanın kararması ve zorlu hava şartlarına rağmen sürdü. Bölgede sisli havanın yanı sıra kar yağışı da aralıklarla etkili oldu. İran'ın talebi üzerine Türkiye, arama çalışmaları için Akıncı TİHA ve bir gece görüş kabiliyetli Cougar tipi helikopter gönderdi. Akıncı TİHA, dağlık bölgede göreve başladıktan sonra helikopter enkazının olabileceği düşünülen bir ısı kaynağı tespit etti. Bu bölgenin koordinatları İran makamlarına gönderildi. İran yönetimi bölgeye onlarca arama ekibi gönderdi. Ekipler zorlu hava ve coğrafi koşullar nedeniyle helikopter enkazına ulaşmakta zorluk yaşadı. Yetkililer helikopter enkazını tamamen yanmış halde buldu. İranlı yetkililer Reisi ve Dışişleri Bakanı Abdullahiyan'ın helikopter kazasında hayatını kaybettiğini açıkladı. Reisi ve beraberindeki heyet Azerbaycan'da katıldıkları baraj açılışından dönüyordu. İran Anayasası'nın 131. maddesi, Cumhurbaşkanı'nın ölüm halinde Cumhurbaşkanı'nın seçilememesi hallerinde ülke liderinin atamasıyla 1. Cumhurbaşkanı yardımcısının Cumhurbaşkanı'nın yetki ve sorumluluklarını devralmasını öngörüyor. Meclis Başkanı, Yargı Erki Başkanı ve 1. Cumhurbaşkanı yardımcısından oluşan kurul, yani yasama, yürütme ve yargı başkanları yeni bir Cumhurbaşkanı'nın en fazla 50 gün içerisinde seçilmesi için süreci düzenlemekle yükümlü. Öte yandan İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakari hem orduyu hem devrim muhafızlarını seferber etti.
روابط در حوزه‌های مختلف مورد بحث و تبادل نظر قرار گرفت.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası gündeme dair açıklamalarda bulundu. Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve helikopter kazasında hayatını kaybedenler için bir günlük milli yas ilan edilmesinin kararlaştırdığını bildirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından millete seslendi.
Adliyenin kapısını adaletin kapısı haline dönüştürmek için son 21 yılda pek çok adım attık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında yeni anayasa vurgusu yaptı.
Ne yaparsak yapalım, anayasaya darbecilerin zerk ettiği vesayetçi ruhu ortadan kaldıramadık. Karşımızda insicamı bozulmuş, bütünlüğü kaybolmuş, ileri demokrasi ve radikal vesayetin izlerini aynı anda taşıyan bir anayasa bulunuyor. Bu hakikati sadece biz değil, hukukçular da sık sık ifade ediyor. Gelinen aşamada şunu çok net görebiliyoruz. Mevcut anayasanın yeni Türkiye'yi taşıması mümkün değildir. Muhalif, muvafık fark etmeksizin 85 milyon olarak yeni yüzyılda yeni anayasa ülküsünü gerçeğe dönüştürmemiz gerektiğine inanıyorum. Biz bunu kendimiz için istemiyoruz. Türkiye'nin buna ihtiyacı var.
Erdoğan, TÜİK verilerine göre doğurganlık hızının gerilediğini, boşanmaların da arttığını söyledi.
Dünyanın birçok bölgesinde artık toplumlar yaşlanıyor. Yalnız yaşamayı tercih eden birey sayısı ve boşanma oranları artarken evlilik oranları buna bağlı olarak hane başına düşen çocuk sayısı azalıyor. Bunu geçtiğimiz hafta açıklanan TÜİK verilerinde bir kez daha gördük. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2023 yılı doğum istatistikleri endişe vericidir. Buna göre 2001 yılında 2,38 olan doğurganlık hızı 2023 yılında 1,51'e gerilemiştir. Yani nüfusun kendini yenileme eşiği olan 2,1 seviyesinin altındayız. Bu, açık söylüyorum, Türkiye açısından varoluşsal bir tehdittir, bir felakettir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran halkının yaşadığı derin acıyı paylaşmak üzere ülkemizde bir günlük milli yas ilan edilmesini kararlaştırdık dedi.
Kabine toplantımızda İran halkının yaşadığı derin acıyı paylaşmak üzere ülkemizde bir günlük milli yas ilan edilmesini kararlaştırdık.
İsrail'in 7 Ekim'den bu yana yoğun saldırılar düzenlediği Gazze şeridinde hayatını kaybedenlerin sayısı 35.562'ye, yaralıların sayısı ise 79.652'ye yükseldi.
İsrail'in Gazze şeridindeki bombardımanı 227 gündür devam ediyor. Bölgedeki sivilleri hedef alan İsrail ordusu yerleşim yerlerine düzenlediği hava saldırılarıyla soykırım gerçekleştiriyor. Dünyanın gözünü kapattığı saldırılarda hayatta kalmaya çalışan Filistinlilerse açlık ve susuzlukla mücadele ediyor. İsrail'in geri adım atmadığı, tam tersine güneydeki Refah kentine genişlettiği saldırılar nedeniyle çoğu çocuk, yüzlerce Filistinli günden güne katlediliyor. Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail güçleri tarafından son 24 saatte gerçekleştirilen 10 saldırıda 106 kişinin öldüğünü, 176 kişinin ise yaralandığını belirtti. Saldırıların başladığı 7 Ekim tarihinden bu yana ortaya çıkan bilançonun da aktarıldığı açıklamada, can kaybının 35.562'ye, yaralı sayısının da 79.652'ye yükseldiği bildirildi. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la gerçekleştirdiği görüşmede, ülkesinin Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde yürüttüğü operasyonu genişletmeye kararlı olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı tarafından yapılan açıklamada, Refah'taki operasyonların başlamasından bu yana geçen 2 haftaya aşkın sürede 800 bin kişinin farklı bölgelere göç ettiği ifade edildi.
Operasyon haberleriyle bültenimize devam ediyoruz değerli izleyenler. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 14 ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik düzenlenen Kalkan 22 operasyonlarında 40 şüphelinin yakalandığını, 37'nin ise tutuklandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, göçmen kaçakçılığı operasyonları ile ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Bakan Yerlikaya, Göç İdaresi Başkanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Daire Başkanlığı koordinesinde Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Kocaeli merkezli Kayseri, Manisa, Mersin, Eskişehir, Isparta, İstanbul ve Uşak'ta göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik düzenlenen operasyonlarda 25 şüpheli yakalandı ve 25'i tutuklandı.
86 düzensiz göçmen ise yakalandı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen operasyonda ise 7 şüpheli yakalanırken 4'ü tutuklandı. 106 düzensiz göçmen yakalandı. Ankara merkezli Bursa, Adana, Gaziantep ve Şanlıurfa'da düzenlenen operasyonlarda da yakalanan 6 şüpheli tutuklandı. Yakalanan düzensiz göçmenler İl Göç İdaresi Müdürlüklerine teslim edildi ve sınır dışı işlemleri başlatıldı. Operasyonlar sonucu suçta kullanıldığı tespit edilen 14 adet araçla çok miktarda dövize el konuldu.
Bir diğer operasyon da Bursa'da gerçekleştirildi. WhatsApp'ta sahte genç kız profili açarak 4 kişiyi 609 bin lira dolandıran çete çökertildi. 8 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonda ise 9 kişi gözaltına alındı.
Bursa'da WhatsApp'ta sahte genç kız profili açarak 4 kişiyi 609 bin lira dolandıran çete çökertildi. Çete üyelerinin kurbanlarını tuzaklarına düşürmek için kullandıkları mesajlar ortaya çıktı. 8 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonda 9 kişi gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri CY, AT, YA ve MU isimli şahısların sahte genç kız profilleriyle toplam 609 bin lira dolandırılmasının ardından harekete geçti. Polis fiziki ve teknik takip başlattı. Gemlik Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde soruşturmayı derinleştiren Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri, dolandırıcıların önce sahte kız profili açarak kurbanlarına "Numaranızı rehberime kaydetmişim, hatırlayamadım, kimsiniz?" şeklinde mesaj attığını belirledi. Çete üyelerinin daha sonra kendilerini genç kızın babası olarak tanıtıp telefondaki kişileri tehdit ettiği, başka bir çete üyesinin de kendilerini avukat, uzlaştırmacı ya da savcı olarak tanıttığı tespit edildi. Şüphelilerin mağdurları yaşı küçük kız çocuğuna cinsel istismar suçundan ceza alacaksın yalanıyla korkuttukları ve böylece tuzaklarına düşürdükleri belirlendi. Yalanı sürdüren dolandırıcılık çetesi üyelerinin 4 kişiden 609 bin lira dolandırıcılık yaptığı kaydedildi. Soruşturmayı tamamlayan Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüphelileri yakalamak için operasyon başlattı. Mersin, Şanlıurfa, Van, Bingöl, Hakkari, İstanbul, İzmir ve Antalya olmak üzere 8 ilde 11 ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon sonrası 9 şüpheli gözaltına alındı.
Eczacıların doktorun yazdığı ilacın yerine müdahil ilaç vermesi zaman zaman eczacılarla hastaları karşı karşıya getiriyor. Müdahil ilaçlar güvenilirliği konusunda birçok vatandaşın kafasında soru işareti barındırırken Şanlıurfa Eczacı Odası Başkanı Süleyman Açar, BFZ Türk mikrofonlarına bu konu hakkında açıklamalarda bulundu.
Son dönemlerde eczanelerde hastalar arasında muadil ilaç tartışmaları sıklıkla gündeme geliyor. Şanlıurfa'da da bazı vatandaşlar eczanelerin doktorların yazdığı ilacı vermediklerini eleştiriyor. Eşdeğer ilacın doktorun yazdığı orijinal ilacın yerini tutmadığını savunanlar bulunurken Şanlıurfa Eczacı Odası Başkanı Süleyman Açar, orijinal ilaçtan hiçbir farkı bulunmayan muadil ilaçların güvenilir olduğunu söyledi.
Şöyle söyleyeyim, dünyada diyebilirim ki ikinci kalitesi olmayan tek ürün ilaç. Çünkü siz ilacı kafanıza göre farklı standartlarda üretemezsiniz. Sağlık Bakanlığı çok ciddi denetimler yapıyor bu noktada. Etken madde, ilacın içindeki maddelerin ölçümleri yapılıyor. En ufak bir durumda da zaten gerekli müdahale yapılıyor. Muadil ilaç ne demek? Muadil ilaç aynı etken maddeyi aynı miktarda, aynı oranda içeren ilaç demek. Yani tamamen aynı. Zaten aynı olmasa eczacının verme imkanı olmaz. Sistem bunu kabul etmez.
BFZ Türkiye özel açıklamalarda bulunan Açar, doktorun yazdığı ilaçla eczacının verdiği muadil ilaç arasında bir fark olmadığını söyledi.
Vatandaşımız muadil ilacı gönül rahatlığıyla alıp kullanabilir. Bu böyle herhangi bir dükkanda satılan ürünler gibi üst kalite, alt kalite ilaçta böyle bir şey söz konusu değil. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin köyündeki bir vatandaş hangi ilacı kullanıyorsa Cumhurbaşkanı da aynı ilacı kullanıyor. Cumhurbaşkanı'na özel bir ilaç yok. Ama diğer elbise için zenginle fakirin kullandığı elbise ayrıdır. Zenginle fakirin yediği yemek ayrıdır. Taktıkları saat ayrıdır. Ama ilaç konusunda vatandaşımız müsterih olsun. Dediğim gibi ikinci kalitesi olmayan tek ürün ilaçtır.
Aynı ilacı farklı firmaların üretip Sağlık Bakanlığı'ndan hepsinin farklı fiyat alması sonucu eczacıların muadil ilaç verdiklerini dile getirdi.
Muadil ilaç neden veriliyor bunu da söyleyeyim. Şimdi aynı ilacı 3 tane firma üretiyor. En basit şekliyle tarif edecek olursak. Ve bu firmalar farklı farklı fiyatlar alıyor Sağlık Bakanlığı'ndan. Buradan yine Sağlık Bakanlığı'nda sorunun çözülmesi lazım. Aynı ilaca neden farklı fiyat veriyorsun? Farklı fiyat verdiği zaman fiyatı veren Sağlık Bakanlığı. Ödemeyi yapan Sağlık Bakanlığı değil, Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki bu üç ilacın üçü de aynıdır. Ben bunlardan en ucuzun fiyatı neyse onu öderim.
Bu durumda şimdi eczacı size en ucuzunu vermek durumunda kalıyor. En ucuz demek de hiçbir şekilde kalite farkı yok. Onun başta altını çizdim. Veyahut hasta aradaki fiyat farkını verirse eczacı diğerini verebilir. Başka türlü eczacının bunu verebilmesi, fiyat farkı almadan o ilacı verebilmesi söz konusu değil, suçtur artı.
Hatay'ın bereketli topraklarında başlayan kayısı hasadı ile birlikte ürün tarladan 25 TL'ye yurt dışına, 20 TL'den de yurt içine satılıyor.
Türkiye'nin bereketli topraklarından olan Hatay'da bahar mevsiminin gelmesiyle birçok tarım ürününde hasat başladı. Tarımda önde gelen şehirlerden olan Hatay'ın Antakya ilçesinde kayısı hasadı devam ediyor.
Rekolte anlamında gayet iyi dediğim gibi. Tabii çeşit özelliğine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bazı çeşitli ağaçlar verimli olup soğuklama ihtiyacını karşılayan özellikle ağaçlarda verim gayet iyi olduğundan problem yaşamıyoruz. Ama bazı diğer çeşitlerde de soğuklama ihtiyacını karşılamayan çeşitlerimizde de rekolte biraz düşük. Genel olarak verim açısından bir problemimiz yok.
Çiftçilik yapan ve 120 dekar arazide kayısı hasat eden bahçe sahibi Mustafa Sürmeli, 7500 ağaçlık bahçesinde rekoltenin iyi olduğunu belirterek ürünün yurt içine 20 liradan, yurt dışına 25 liradan satıldığını söyledi.
Bu yılki burada yaklaşık 7500 ağacımız var. Rekolte gayet iyi fakat fiyatlar konusunda biraz şikayetçiyiz. Fiyatlar geçen seneye oranla aynı diyebiliriz. Üretim maliyetleri iki katına çıkmasına rağmen fiyatımızın aynı olması bizi bu konuda biraz sıkıntıya sokuyor. Şu an ihracat malı dediğimiz yurt dışına giden mallar 20-25 aralığında, iç piyasa dediğimiz tüketimde ise 15-20 aralığında gitmektedir.
Kayısı hasadının geçen yıla göre çok daha iyi olduğunu belirten işçi Mazlum Karakeçili, yevmiyelerinin 600 liradan olduğunu belirtti.
Valla bu sene mal fazla yüklü değil ya, biraz seyreklik var ha. Az bir şey. Fazla değil.
Ama geçen yıla göre iyi mi?
Evet, geçen yere göre bayağı iyi. İşin zorluğu valla sabah erken kalkıyoruz. Bırakana kadar, yerimize varana kadar biraz mesafe farkı var. Biraz geç oluyor. Yömyelerimiz 600 lira para veriyorlar.
Şanlıurfa haberleriyle devam ediyoruz. Türkiye Kültür Yolu Festivalleri 25 Mayıs 2 Haziran 2024 tarihleri arasında Şanlıurfa'da çeşitli konser ve etkinliklerle düzenlenecek. Şanlıurfa Bölgesel Turist Rehberi Başkan Vekili Yakup Beldek, festivalin Şanlıurfa turizmini nasıl etkileyeceği yönünde BFZ Türk mikrofonlarına konuştu.
Türkiye Kültür Yolu Festivalleri 25 Mayıs ve 2 Haziran 2024 tarihleri arasında Şanlıurfa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla düzenlenecek.
Şanlıurfa gerek hem tarihi yönden hem de yani turistik yönden, yani turistlerin gözdesi olan bir yer. Yani bir de dediğiniz gibi bir konser festivali olsa yoğun bir ilgi olur yani.
Festivalin Şanlıurfa'nın turizm potansiyelini arttırması ve şehrin ulusal ve uluslararası platformlarda tanıtımını sağlaması bekleniyor.
İnsanlara bunu güzel anlatmak lazım. Şehri güzel tanıtmak lazım. O anlamda bence çok olumlu.
Şanlıurfa Bölgesel Turist Rehberleri Başkan Vekili Yakup Bedlek, Şanlıurfa turizminin deprem ve pandemi öncesindeki hareketliliğine ulaştığını söyledi.
Bu yaz sezonunda Şanlıurfa turizmi çok büyük bir ivme kazandı. Geçtiğimiz senelerde hem pandemide hem de 6 Şubat depreminden sonra çok hızlı bir şekilde toparlandı ve şu anda Şanlıurfa turizmi yine deprem ve pandemi öncesindeki o turizm hareketliliğine aşağı yukarı ulaşmış bulunmakta.
Yakup Bedlek yaz aylarında Şanlıurfa'ya yabancı turistlerin geldiğini de dile getirdi.
Genellikle yaz turizmde şehrimize daha çok yabancı turistler gelmeye başlıyor. Yabancı turistler de biraz yazın şehrimizin iklim olarak sıcak geçmesinden dolayı bazı düşüşler yaşanıyor olsa da yine hatırı sayılır bir yabancı turist ağırlıyoruz bu bölgede.
Ya gerçekleştirecek olan festivalde şimdi Güneydoğu'da çok fazla festival gerçekleştirilmediği için yakın şehirdeki insanları da buraya çeker. Bu turizm açısından güzel bir şey. Bir de kendi insanımız da hani çok eğlenebileceği çok alternatif yok. Ve böyle büyük etkinlikler de hem bizim adımıza hem gelen misafirler adına çok güzel alternatifler.
Şanlıurfa Bölgesel Turist Rehberleri Başkan Vekili Yakup Bedlek, Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin Şanlıurfa turizmine katkıda bulunacağını fakat yapılacak olan aktivitelerin gelecek yıllara turizme yönelik yapılması gerektiğini söyledi.
Tabii ki bu kültürel çalışmalar, bu 10 gün boyunca festival kapsamındaki kültürel aktivitelerin hepsi de şehre katkıları muhakkak ki olacaktır ama daha turizme yönelik gerek söyleşilerde gerek aktivitelerde daha turizme yönelik aktiviteler bir sonraki yıllarda tercih edilmesinden yanayız.
Yakup Bedlek, Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin yakın il ve ilçelerden yoğunluğun olacağını dile getirdi.
Bu yıl yeni bu kapsama alındığı için belki daha yakın il ve ilçelerden, daha çevreden yoğun bir şekilde alacak. Ama gönül ister tabii bunların biraz daha uluslararası olması.
Şanlıurfa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla 25 Mayıs ve 2 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali için hazırlıklar sürüyor. Peki vatandaşların festival hakkındaki düşünceleri neler? İşte bu sorunun cevabını ekranlarınıza getiriyoruz.
16 şehirde toplamda 8 ay sürecek sanatı, kültürü, tarihi tek bir noktada birleştirmeyi başaran Türkiye'nin en büyük festivali 25 Mayıs ila 2 Haziran tarihleri arasında Şanlıurfa'da olacak.
Dışarıdan insanlar gelir, turist gelir, yerli yabancı turist gelir. Urfa'ya tabii ki katkısı olacaktır. Neden olmasın? Urfa'nın tarihiyle ilgili tanıtımı olur. Çok güzel olur yani. Kültür, Urfa tarihi kenttir.
Turistlerin gelmesi, burada ekonominin canlanması, esnafın, vatandaşın cebine para girmesi demektir.
Peki kültür anlamında ne gibi bir katkısı olabilir?
Hem şehrimizi hem illere hem dünya çapında tanıtmasına yarar.
Vatandaşlar Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin Şanlıurfa'ya katkı sunacağını belirtiyor.
Yani bu festivallerin aynısı olursa eğer Urfa için bir değil, iki değil, üç değil, beş katı fazla olur. Hani esnaf olarak diyoruz, yani esnaf katkısında olarak diyoruz. Genel olarak konuşalım. Yiyip içecek, gezilecek yerler falan, yani orada işi bittikten sonra mutlaka bir iki saat, 3 saat zamanları olur. Yani bu her tarafta olan bir şeydir. O sıra içerisinde gelip dolaşır, esnafla alışverişini yapar, yemeğini yer, içer, ondan sonra dolaşır, eğlenir, ondan sonra yoluna gider, gider.
Çok güzel olur. Yani esnaf da iş yapamıyor bu aralar ekonomik krizden dolayı. İnşallah biraz kalabalık olur, işler olur. Esnaf da bayağı bir memnun olur.
Peki eksiklik çok mu festival anlamında?
Tabii eksiklik çok. Yani Urfa'nın bir sürü tarihi yerleri var. Ama bir türlü yani bir etkinlik yok. Mesela Antep'in birkaç tane yeri var, bir sürü etkinlik var. Urfa'nın bir sürü yeri var. Harran var, Göbeklitepe var, Kale var. Bir sürü tarihi yerleri var ama işte etkinlik yok.
Bunun gibi etkinlikler Urfa'da daha önce çok yapıldı. Baya baya yapıldı. Bu etkinlikler yapıldığı zaman öncelikle trafik sorununun halledilmesi lazım. Otopark sorununun halledilmesi lazım. Bir curcuna yaşanacak. İnşallah bunun altından Urfa kalkar diye düşünüyorum. Urfa'ya esnaf olarak katkısı elbette ki olacaktır. Ama bütün gelen yabancıları yönlendirme konusunda rehberlere bırakırsa rehberler komisyon karşılığında maalesef belirli yerlere götürüyor. Belirli lokantaya götürüyor, belirli sıra gecelerine götürüyor. Hepsinden para dolabı dönüyor. Valiliğin bunun önüne geçmesi lazım diye düşünüyorum.
Haliliye Belediyesi bünyesindeki psikodestek birimi Çekçek ve Güçlü mahallelerinde ortaokul öğrencileriyle buluştu.
Haliliye Belediyesi bünyesindeki Psikososyal Destek Birimi, Çekçek ve Güçlü mahallelerinde ortaokul ve öğrencileriyle buluştu. Çocuklara akran zorbalığı ve iletişim becerileri konularında eğitim veren ekipler merak edilen soruları yanıtladı.
Uzaklaştırmak. Bak, bu en büyük şeydir. Mesela tek başınızasınız ve bir grubun size karşı
Haliliye Belediyesi eğitime öncelik veren çalışmalarıyla her alanda gençlerin yanında oluyor. Ahmet Yesevi Millet Evi'nde yer alan psikososyal destek biriminde görev alan uzman psikologlar hem ailelere hem de çocuklara desteğini sürdürüyor.
Efendim? Karşılık verirsin.
Hane ve okul ziyaretleriyle çeşitli konularda eğitim veren psikologlar Güçlü ve Çekçek mahallelerinde öğrencilerle buluştu. Ortaokul öğrencilerine yönelik düzenlenen eğitimde akran zorbalığı ve iletişim becerileri konuları konuşuldu.
Sosyal medyadan onu rahatsız etmek.
Evet.
3. Sözel zorbalık. 4. Siber zorbalık.
Öğrencilere akran zorbalığının çeşitlerini anlatan psikologlar, yapılması gerekenleri ve uzak durulması gereken davranışları anlattı. İletişim becerilerinin gelişmesi konusunda da önerilerde bulunan ekipler, gençlerin merak ettiği soruları yanıtlayarak eğitimi tamamladı.
Peki bunların önüne geçmek için yaptı, işte o benim saçımı çekti, ben de onun saçını çekeceğim demeyeceğiz.
Haliliye Belediyesi tarafından yapılan açıklamada ise psikososyal destek biriminden faydalanmak isteyen vatandaşların Ahmet Yesevi Millet Evi'ne başvurmaları gerektiği ifade edildi.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. 15 bülteninde Recep Sait Kahraman sizlerle olacak. Hoşçakalın.